İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından 17 Aralık 2013 tarihinde başlatılan ve AK Parti kabinesinden bazı bakanların istifa etmesine, kısmi kabine değişikliğine yol açan yolsuzluk ve rüşvet olayları Güney Kıbrıs'taki gazetelerde de geniş yankı buldu. Rum gazeteleri detaylı yer verdikleri haberlerini okurlara şu başlıklarla aktardı. Politis, Tayyip Erdoğan kendini kurtarmak için 10 bakanını tasfiye etti. Görmemiş gibi yapıyor. Hükümetin üyeleri bile kendisini açıkça yolsuzluk meselesine karıştırmasına ve istifaya çağırırken Tayyip Erdoğan hükümeti aleyhine plan görüyor. Bugün Taksim Meydanı'nda yeni protesto mitingi için randevu. Erdoğan'a karşı örgütleniyorlar. Yeni cephe hakimlere engel. Haravgi, Türkiye yeni cephe bu sefer hakimlerle, tartışmalar sertleşiyor. Türkiye'de hükümet krizi devam ediyor. Zorunlu kabine değişikliği toplumu sakinleştirmedi. Simerini, krizi yeniden şekillendirdi. 10 bakanın değiştirilmesi gerilimi azaltmadı. Korkan polisler soruşturmaları engelledi. Alitya, Türkiye'de temizlik kabine değişikliği. 10 yeni bakan istifayı reddetmesi için Başbakan Tayyip Erdoğan'ın tarafında. Türkiye'yi sarsan meseledeki kilit adam İranlı iş adamına Erdoğan arka çıktı. Filelefteros, kabinenin yarısını değiştirdi ama hala bağırıyor. Erdoğan Türkiye'deki ortamı yatıştırmaya çalışıyor.